Zaten evde de olsak aynı çılgınlıklarla sana daha derin sorular sorabilirdim tabii yani.
Evet. E, tabii daha derin konuşabilirdik.
Şimdi daha derin konuşmamızı gerektirecek şeyler var çünkü hayatımızda ortak bir güzelliğe sahibiz. Yani ben, evet şükür ki, yani ben çok sahip değilim tabii, öyle bir şey değil ama hayatıma dokundu en azından o güzellik.
Evet, çok şükür ki. <chuckles>
Eee, kendisini programımda da konuk etmiştim ve çok da bayılıyorum. O da jenerasyonunun çok kıymetli, güzel, yetenekli, böyle hırslı ama tatlı bir saygınlıkta bir hırs o yani. Hani yıkan döken değil, sözünü esirgemeyen böyle dipçik gibi bir hanımefendi. Ortak e, paydamız <laughs> diyeceğim, yaşasın.
Evet. <chuckles>
Nasılsın Aytaç?
İyiyim, çok iyiyim.
Çok iyi görünüyorsun.
Eee, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Yine. Evet.
Yani, eee, bu ara sanki böyle bir yorgun bir dönemde gibiydim ama, eee, şu anda şu anda kendimi çok iyi hissediyorum.
Ha, haklısın. Öyle oluyor. Çok yoğun bir çalışma programının içinde insan yorulduğunu fark etmiyor.
Evet.
O yoğunluk bittiği an böyle, böyle bir şey oluyorsun. Bak Allah'ım ne yaşadım ben, na- nasıl geçirmişim o günlerimi gibi bir şey oluyor.
Sanki böyle galiba kendimizle vakit geçirmeyi unutuyoruz çalışırken. E, bu sefer de bu bir yorgunluk hâline bürünüyor.
Tabii.
Eee, bu bu enerji de bizi yoruyor tabii yani.
Tabii.
Çünkü hep bir şeye odaklan, bir bir dünyaya odaklan, odaklan.
Tabii.
Bir yerden sonra da kendini unutuyormuşsun gibi hissediyorsun.
Evet.
Ama işte şu anda böyle bir yine bir koza ve açılmayı bekleyen bir koza gibi yani.
Of, çok güzel.
Keyifli bir yerdeyim.
Aşk için mücadele ederim, ettim de demişsin. Aşk kelime anlamı kadar rahat söylenebilecek bir tabir değil bence. İnsanların gerçek zamanda değerini bilmediği güzel bir hastalık. Ben de bir hastayım şu anda demişsin. Demeyelim hastalık, çok tatlısınız.
Aşk bence başka bir şey. Gerçek bir şey yani. Evet, bir hastalık ama çok güzel bir hastalık bence.
Dünyanın en güzel şeyi, hiç de hastalık değil bence.
En güzel şey.
Çok güzel bir şey.
Ya hastalık derken yani o kana girdiği zaman bir defa, eee, kesinlikle girsin.
Oh şükür girsin, herkesin kanına girsin.
Kesinlikle girsin.
Girsin ve bu sadece yani hayat arkadaşınızla duyduğunuz bir şey değil. Ben bunu defalarca söylüyorum. Senin meslek aşkın da çok büyük bence. Mesela Cemre'nin de öyle, benim de öyle.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani aşkla yapıyoruz biz mesleğimizi. O yüzden çalışıyor hissetmiyoruz bence kendimizi.
Evet, yorulmak istiyoruz daha çok yani. Bir şeyin içinde bulunmak istiyoruz.
Aynen. Evet, yani öyle bir şey var ama zaten o yüzden her şeyde aşk bulup hakkını verebilme yeteneğine sahibiz. Dolayısıyla e, sizde o şahit oldum, iyi ki de şahit oldum. Daha güzel günlerinize de inşallah şahit olacağım.
Amin inşallah.
Ee, böyle dedim ki çok güzel oldu. Bu hikaye çok güzel. Yani Sakla Beni setine de geldim falan o gün.
Evet, evet.
Cemre'ye gittim, sarıldım. Sonra sen gittikten sonra dedim tamam, benim dedim gözüm arkada değil artık.
<chuckles> Huzurluyum.
Çok mutluyum.
<chuckles>
Şahane oldu her şey. Taşlar yerine oturdu.
Aaa.
İkinizin de o gülen yüzünü gördükten sonra hakikaten diyorsun ki niye çektiniz ki bu acıyı kardeşim ya, kaç gün boşu boşuna.
Gerçekten bazen de çekilmesi gerekiyor. Bazen bir şeylerin anlaşılması gerekiyor.
Evet, kıymet anlamak için.
Çünkü çok yoğun bir hayat yaşıyoruz. Çok kalabalık bir hayat yaşıyoruz ister istemez.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden de bazen anlaşılması gerekiyor. Anlaşıldıktan sonra bunu güzel, eee, kavrayabiliyorsan ve doğru yönetebiliyorsan çok güzel. Ama yönetemediğin yerde zaten yine kibir ve ego giriyor devreye yani.
Evet, bizim mesleğimizde zaten bu var.
Var.
Sizin tabii çok büyük riskleriniz var. Yani kariyer eşitlemek kaygınız olmaması lazım. O onu yaptı, ben bunu yaptım dememek lazım.
Yok, işte, hiçbir zaman böyle bir derdimiz olmadı.
Evet, olmadı sizin. Ama genel olarak söylüyorum yani aynı sektörden iki insanın çok zor yani.
Olmadı. Evet, zor, zor.
Zaten zor, anlatabiliyor muyum?
İşte, gerçek değilse daha da zor ya her şey.
Evet.
Çünkü gerçekse bir şeyler, eee, duyuyorsak birbirimizi o zaman anlaşabiliyoruz.
Evet.
Anlayabiliyoruz. Bir konuşmadan da anlaşabiliyoruz ya bazen işte.
Evet.
Onun gibi bir şey bu yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden çok mutluyum. İkiniz de duygunuzun hakkını veren gençlersiniz. Aşırı heyecan verici güzel hikayenizi dinliyorum. Her yerde bakıyorum, bakayım var mı benimkiler bu ara görünmüşler mi, ne yapıyorlar, bakayım paylaşıyorlar mı diye bakıyorum.
Ya ne çok dışarı çıkıyoruz ne bir şey yapıyoruz gerçekten yani kendi kabuğumuzdayız.
İyi yapıyorsun. Zamanınız da yok ki zaten.
Zamanımız da yok. Eee, birlikte vakit geçirmek zaten en güzel şey ve sakin ve huzurlu.
Evet. Aynen öyle. Bir de ihtiyaçtır bu yani.
Yani.
Bir ilişkinin daha güçlenebilmesi zaten birlikte zaman geçirmek.
Kesinlikle.
Zaten dostlarımız, arkadaşlarımız var. Hepsi oluyor. Şeyi de merak ediyorum. Abinin de çok güzel bir ev hayatı var değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir çocuğu mu var onun?
Bir çocuğu var.
Allah bağışlasın.
Amin inşallah.
Senin de yedi yaş küçük ikinizin de bir kardeşi de var.
yirmi yaş küçük. Yedi, yedi yaşında.
yirmi mi? yirmi yaş mı?
Evet, daha yeni yedi yaşında oldu Yalın. Eee, ismini ben koydum Yalın'ın. <chuckles> Evet.
Şaka yapıyorsun. Üç erkek.
Üç erkek. Yani biz İstanbul'a geldik. Sonra annemler bir ara İstanbul'a geldiler. Ben tam yirmi iken.
Annem baktı bu çocuklar dönmüyor. Dedi ki <laughs> dedi ki ben koynumun altına bir çocuk daha yapayım.
Evet, yani galiba. Çok utanacak annem.
Ay kıyamam, iyi ki de yapmış.
<chuckles>
Ben çoğu zaman öyle düşündüğüm olmuştur yani. Allah bunlar büyüyor, bir tane daha bir çocuk hemen koynuma.
Çok şükür nasip oldu.
Evet.
Eee, çok şükür her şey yolunda gitti, sağlıklı oldu.
Maşallah.
Annem de sağlıklı, her şey yolunda.
Maşallah.
Şimdi büyüyor işte yani. Bi- biz de biraz böyle babalık gibi.
Yedi yaş.
Evet. Sonra Azra oldu. Azra da şimdi yeni bir kapı açtı bize.
Azra abinin kızı.
Azra abimin kızı.
O kaç yaşında?
Bir yaşında da o da.
Kalbim.
Yeni bir yaşında oldu o da.
Sen bir de ne tatlı bir amcasın ve tabii abisin bir yandan.
Aşığım. İkisine de aşığım yani.
Görüyorum.
Yani hayatını bir yerden sonra onlara adıyorsun zaten yani.
Adam az mısın ya?
Çok başka bir şey, çok başka bir duygu.
Ah.
Başka bir duyguymuş amca olmak da. Yani.
Sen deli misin? Baba yarısı.
Baba yarısı. Yalın da yedi yaşında amca oldu mesela. <chuckles>
Ay Yalın farkında mı acaba? Küçük cüce. Orada bir tane bir yaşında yeğeni var.
Farkında ama yani. Farkında ama değil yani.
Böyle geziyor mu amca amca?
Evet. Dombiş dombiş geziyor şu anda.
Ya ben onu yerim.
<chuckles>
Nasıl bir duygu ya yedi yaşında kardeşin olsun? Benim oğlanla yaşıt.
E, tabii yani, eee, ya onlar Manisa'da ve, eee, hem onlar geliyor hem biz gidiyoruz bütün boş vakitlerde işte.
Aa. Ah özlüyorsun. Ha.
Ama bambaşka bir şey yani. Beni de çok büyüttü.
Beni de çok olgunlaştırdı.
Sen çok olgun bir çocuksun zaten, delikanlısın yani.
Biraz daha, biraz daha bana kattı. Çok şey kattı yani.
Yani.
Çünkü onunla beraber konuşmak, onun mesuliyetini sırtına alabilmek, abi olabilmek başka.
Of. Göreceksin şimdi o gelecek birkaç sene sonra.
Gelecek.
Abi ben geliyorum yanına diye.
Gelecek. Gel abicim diyeceğim, ne diyeceğim ki?
Ah abicim.
Gelecek yani.
Ah.
Ne isterse o.
Cemre de deliriyor.
Deliriyor. O da aşık. O da Cemre'ye aşık.
Biliyorum o da çok...
Yalın da Cemre'ye aşık.
Evet onlar çok aşık.
<chuckles>
Biliyorum.
Cemre çünkü Yalın'ın çok küçüklüğünden beri tanıyor.
Tabii.
Ee, yani onun da elinde büyüdü. O yüzden başka bir bağları var onların da yani.
Ay çok lezzet. Bak ağzımın suyunun akması benim peki çocuktan bahsediyorum.
Evet.
Çocuk deyince insanın ağzı sulanır mı ya?
Sulanıyor. Benim de sulanıyor.
Aa bu ne ya?
Oluyor ama yani.
Cemre'nin de sulanıyor.
Onun da sulanıyor.
Ah yaşasın.
<chuckles>
Çok mutluyum. Çok güzel şeyler yaşayacağız bu ikiliden.
Çok utanıyorum.
<laughs> Hiç utanmam.
<chuckles>
Ay hediyemi alabilirmişim.
Hediyeyi alabilir miyiz ya? Evet.
Ay hediye hediye. Çok heyecan. Bak kendi kendine. Ben de bunu otuz sekiz bin kere söyleyeyim olur mu? Her programın sonunda. Bunu söyleyeyim lütfen. Çok teşekkürler Obsesif. Teşekkür ediyorum. Ben bunu açıyorum. Sana defterimi uzatırken. Demek hanım kızımla birlikte seçtiniz.
Hmm. Evet.
Çok heyecanlı. Biraz önce bir kırılma sesi geldi arkadan. Bir ses geldi, duydun mu?
Yok, o masadan bir şey düştü sanki.
Ben bir panik atak oldum. Dedim ki yok bende.
Çok üzülürdüm.
Ah kırılmış, evet. Duyduğum ses o. Sus. Tam ben tutuyorum. Bak.
Çok da hoş ya.
Çok güzel. Olsun. Ah çok bir şey söyleyeceğim.
Şöyle onun altına böyle şey aldım ben.
Kuşların güzelliği peki.
Evet.
Ben bayılıyorum kuşlara.
Nasıl kırdınız ya bunu?
Ben duydum o sesi.
Ama çok çok şey ya. Çok üzüldüm şu anda.
<laughs> Üzülme. Her şeyin bir sebebi var ve ben buna ne yapacağım biliyor musun?
Şöyle bir şey aldım.
Bu sabah ne oldu hemen anlatıyorum. Bu sabah güzel kahvaltı hazırladık sevgilimle birlikte, tek rahat günü. Kahvaltımızı hazırladık. Ben de ona kahve yapacağım heyecanıyla ortadaki tabaklardan birini kırdım. Ama tabak öyle güzel kırıldı ki kintsugi bilir misin?
Bilirim.
Japon felsefesidir bu kintsugi.
Evet.
Kırılan şeyleri kırığını altın suyuyla birleştirip bütünlersiniz ve daha anlam kazanır, yaşanmışlık kazanır. Ve kırıldığınız yerden, hani derler ya, kırılan yerden giren ışık aydınlatır ve aslında seni şifalar, daha iyi yerlere gelmeni sağlar. Japon felsefesinde kırık bir ürün, bizde hani kırık tutmayın derler.
Evet. Evet.
Japonlarda öyle değil. Eğer kırığı kırıldığı yerden altınla birleştirirsen altın suyuyla, orada böyle altın bir birleşme yeri oluyor ve yerini takıyorsun yerine.
Unutma diye aslında.
Hem unutma hem de daha kıymetlidir.
Evet.
Ben şimdi onu öyle tamamlayacağım. Değiştirtmem.
Ya müthiş olur yani.
Evet, yapacağım. Çünkü o tabağı da dedim atmayın. Ben onu birleştireceğim. Benim malzemem var, almıştım yurt dışından.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok iyiymiş.
Deneyeceğim demiştim, hiç deneyememiştim.
Parçası inşallah kaybolmamıştır. Ha, orada mı?
Oradadır ya.
İçinde mi?
Orada mı? İçinde mi? Ha tamam.
Hı.
Ben onu alacağım.
Tamam. Tamam.
Evde güzelce birleştirip buraya öyle koyacağım.
Beğendin ama değil mi?
Bunlar sizsiniz.
Evet. <chuckles>
Evet. Bu da mutlulukla mesleğini devam ettiren ben. Buldum ben anlamını. Şimdi tabii şöyle bir şey oluyor sende. Önce tiyatroyla başlıyorsun lisede.
Evet, şehir tiyatrosunda, Manisa Büyükşehir Belediyesi Tiyatrosu'nda, eee, dört sene kursiyerliğim var.
O! Evet.
Ondan sonra, eee, İstanbul'a konservatuvar, eee, sınavlarına geliyorum.
Tamam.
Konservatuvar kazanıyorum, eee, ama o dönem öyle bir, eee, bütçe olmadığı için cebimde, maddi kaynağım olmadığı için kendimi böyle ilk önce bir garsonluk, bir buçuk sene falan bir garsonluk yaptım.
Tamam. Maddi kaynağın yok.
Manisa'da da öyle işlerim oldu ama İstanbul'da tabii ki her şey çok daha zordu. Çünkü yalnız kalıyorsun, yapayalnız kalıyorsun. Öyle başladı bütün serüven yani tiyatroyla başladı. Aslında şimdi de tiyatroya devam ediyor. Şimdi her boşluğumda bir şekilde bir oyun bulup, eee, sahneye çıkmaya çalışıyorum. En son Eksik diye bir oyun yaptık, eee, bundan bir sene önce.
A, ne güzel. Harika. Tamam.
İşte bu kamera önünden vakit kalınca, eee, ve kendim vakit yaratmaya çalışınca bir şekilde o vakit de yaratılıyor ve tiyatroya atmaya, sahneye atmaya çalışıyorum kendimi yani.
Tabii. Harika bir fikir bu. İki tarafta da çok ihtiyaç duyulan bir yeteneksin bence. Çok önemli tiyatroda da oluyor olman.
Teşekkür ederim.
Tabii bir yandan da anneciğinin bir ya gel memlekete dön, dizimizin dibinde dur.
Ay, evet ya.
Şimdi anne olunca tabii bir şey diyemiyorsun.
Evet, evet.
Oğluma da hissiyatımı biliyorum ben yani anne oğul ilişkisinin ne olduğunu deneyimledikten sonra.
Çok zor. Bir de benim şimdi abim İstanbul'a gitti benden önce.
Evet, İsmail Ege Şaşmaz abin, eee, ve tabii o biraz yolu açmış oldu galiba önden gelince.
Evet, evet. Abim de oyuncu. Eee Kesinlikle en azından ben, eee, bir teaser gördüm.
Değil mi?
Yani bir fragman gördüm ve bunun iyi taraflarını almaya çalıştım.
Evet. Evet.
Elimden geldiğince bütün o denklemleri ondan görerek, çözmeye çalışarak bir şekilde yolumu bulmaya çalıştım. Kendi yolumu bulmaya çalıştım.
Evet.
O da tabii ki çok yardımcı oldu. Ama bu, bu dünya yalnız bir dünya. Yani kameranın önüne geçtiğinde yalnız başınasın.
Tabii ki.
Eee, o zamanlar tabii ki çok torpildir, bir şeydir. Manisa'daki arkadaşlarım, çevrem, dünyam, akrabalarım vesaire. Öyle zannederken bir yerden sonra zaten, eee, öyle olmadığını.
Tabii. Öyle değil. Zaten öyle oluyor. Böyle bizim de çevremizde İstanbul dışında yaşayan, eee, insanlar çok da hani dostum diyemeyeceğim, çok hayatımda olmayan ama işte çocukluğumu bilen, bir, bir şekilde hayatıma bir deyip geçmiş, teğet geçmiş insanlar bazen bir şekilde telefonumu bulup arayıp işte bizim çocuk da çok oyuncu olmak istiyor.
Hı hı, hı hı. E, kesinlikle.
Senin tanıdığın çok yapımcılar vardır. Onlara bir söyleyiver de dizilerinde oynatsın.
Öyle zannediyorlar.
Diyorum ki o öyle dizinde oynatsın değil yani hayat öyle değil.
Değil.
Öyle olsaydı ben her sezon bir dizide oynardım.
Tabii.
Sürekli yapımcı arkadaşım arar, ya lazım mıyım bir geleyim mi iki bölüm oynayayım mı der telefonu böyle bir, böyle bir hayat yok yani.
<chuckles> Mesela. Aynen öyle, aynen öyle.
Ama dışarıdan sanki öyleymiş gibi değil mi? Tanıdığın giriyor işe, o oluyor, bu oluyor gibi bir hal var.
İşte, galiba dışarıdan kolay geliyor bir şeyler.
Evet, evet.
Eee, kolay geldiği için aslında bu dünyanın ne kadar zor ve çetrefilli olduğunu görmedikleri için, içerideki o kaosun, o sistemin, o çarkların nasıl döndüğünü bilmedikleri için, eee, bir şekilde işte Ayakta kalmaya çalışıyorsun aslında.
Tabii. Ya bir de sonuçta en yakın arkadaşlarımız da iş yapıyor yönetmen olarak, yapımcı olarak artık otuz yılı birlikte geçirdiğimiz ama günün sonunda onun hayalindeki o rolü oynayacak kişi illa sen olmak zorunda değilsin ki.
Evet, evet, evet. Zaten işte bunu kabul ettiğin zaman zaten bir şeyler başlıyor.
Aynen.
Yani her yerde ben, ben, ben değil de, eee, olacağım doğru yerde, doğru anda, doğru hikâyede, doğru karakterde.
Aynen. Evet, öyle olması gerekiyor. Peki abinin gene de, eee, manen bir desteği oldu mu? Geldiğinde nasıldı?
Ya, olmadı değil tabii ki. Tabii ki oldu. Eee, ama o zamanlar da zordu. İkimiz de gençtik.
Tabii.
Eee, ben on yedi yaşındaydım. O işte yirmi iki yaşındaydı.
Tabii.
Onun da güzel bir çağıydı. Zaten kendi dünyası çok kalabalıktı.
Tabii.
Eee, ben de girince aslında ben bir yüktüm ona.
Doğru.
Yani onun tar- ama ama şimdi ama şimdi bakınca bunları görebiliyorum.
Nereden çıktı olmuş olabilir.
O zaman göremiyordum çok fazla.
Tabii, tabii.
O dönemde biraz daha kendimi yalnızlaştırdığım ve, eee, elimden geleni yapmaya çalıştığım bir dönemdi. Çok zordu ama çok güzeldi. Şimdi bugün anlatılırken çok güzel ya, o yüzden çok güzel.
Evet.
Yani bir hikâye yaratması çok güzel.
Sen biraz kolay kabuğuna çekilen bir gençsin ama.
Çok, çok kolay.
Onu anladım ben biraz Cemreciğimle de dertleşmelerimizden.
Çok kolay. E, kesinlikle bahsetmiştir yani.
Evet, yani, eee, ama şeyden de anladım mesela, eee, Bıdırcın da anlattı bir role hazırlanırken işte sağır dilsiz oynadığın bir karakter için de kendini eve kapatman, kimseyi duymayacağım, kimseyi duymak istemiyorum dediğin bir hal var. Ama böyle şey gibi bütününde hani ben biraz kabuğumda kalayım, çok da insan girmesin dünyama. Eee, böyle seveyim, gönlümün dibine kadar seveyim ve o olsun, fazlasına da ihtiyacım yok diyen bir halin varmış gibi.
Evet, evet. Hiç. Hiç yani. Ya bana verilen, eee, eee, karakterin ya da işte hikâyenin neyse sonuç olarak ben de para alıyorum oradan yani. Benim onu hakkıyla elimden geldiğince ki sanat uğruna zaten ilk önce, eee, en güzel şekilde yapmaya çalışmam lazım ki ben kendimi iyi hissedebileyim.
Tabii. Tabii.
Çünkü ben kendimi iyi hissetmezsem hiçbir şey istediğim gibi olmuyor.
Doğru.
İyi hissedebilmek için de biraz şey gibi değilim ben, benim çok vakit harcamam lazım, çok çalışmam lazım. Eee, olmuyor yani. Mesela Cemre öyle değil.
Evet.
Cemre keyfini çıkartır, tadını çıkartır ve o an bilir yani ne yapacağını.
Tabii, çıkartıyor. Tabii.
Bizim onları kabu- bunları kabul etmemiz de biraz zaman aldı zaten.
Tabii, farkındayım.
Ya ikimiz de aynı mesleği yapınca, eee, ne yapıyorsun sen?
Aynen.
Hani mesela üç ay ben kimseyle konuşmadım.
Tabii. Evet.
Eee, Hatıran Yeter'de sağır bir karakteri canlandırırken. E, iki buçuk hafta günde sekiz saat, dokuz saat işaret dili eğitimi aldım. Yani, eee, normalde iki saat verecekleri eğitim. Ben sekiz saat yapalım ki ben öğreneyim ya. İki buçuk haftam varsa ve benim işaret dilini öğrenmem lazımsa, sağır bir bireyi canlandırıyorsam, bu bana verilmiş, sırtıma verilmiş bir yük.
Tabii.
Eee, bunu benim en iyi şekilde yapmam lazım ki belki birilerine bir el uzatırız, belki bir yardımımız olur, belki duyulur, belki önemsenir. Eee, çünkü zor dünyaları anlatıyoruz yani orada.
Tabii ki, tabii ki.
Hepsi zor zaten de, eee, ama öyle biriyim galiba, evet.
Öylesin. Eee, belki, yani bu yaşımdan baktığımda daha makbul bir tavır bence. Kabuklu olmak, biraz duvarlı olmak, biraz gerçekten sevdiklerinle büyük bağlar kurup diğerleriyle mesafeli durmak daha korunaklı ve daha doğru aslına bakarsan.
E evet. Yani az insan öz insan gibi düşünüyorum ya.
Evet.
Yani çok insan tanıyoruz
Evet, çok tanıyoruz.
ama aslında evet, çok tanışız ama aslında hiç de tanımıyoruz.
Çok tanışız birbirimizle. Evet, hiç.
Hiç tanımıyoruz yani.
Evet. Ben de öyle diyorum. E, tanıdığım çok var, tanışız yani hepimiz tanışız ama bir bağ, bir gönül bağı, hani çok sevdiklerim var bu tanışların arasında, az sevdiklerim var.
Evet, evet.
İşte mesafeli olmayı tercih ettiklerim var, hiç görmemek istemediklerim var.
Evet. Aynı şekilde.
Hani kademeleri var ama ben bunu kırk yaşından sonra söyleyebiliyorum. Dolayısıyla senin bu yaşta bunu yapıyor olman bence büyük başarı.
Galiba biraz böyle kendimi yalnızlaştırdığım yerde genç yaşımda, küçük yaşımda, küçük yaşta çalışmaya başladım, küçük yaşta para kazanmaya başladım.
Evet.
Eee, Manisa'da başladım. on iki on üç yaşında garsonluk yapıyordum. altı sene garsonluk yaptım orada yani. Uzun, eee, bütün yaz okuldan kalan vakitlerde hem çalışma hem kursiyerlik, tiyatro, arada oyun çıkıyor, arada işte turneler vesaire çocuk oyunları.
Ya.
Küçük küçük öyle yani çünkü kursiyersin, orada beklersen sana rol verirler. Orada beklemezsen vermiyorlar yani.
Tabii. Anneciğinle ne oldu peki? Son durum nedir?
Bana güvenmelerini istedim.
Ay.
Yani, eee, onlar şu anda tabii ki bayılıyorlar her şeye ve çok mutlular, çok gururlular, çok çok heyecanlılar benim kadar ve güveniyorlar şu anda.
Tabii.
O zaman da bana güvenmelerini istedim zaten. Eee, çok korkuları var çünkü küçük şehirde büyüyünce ve küçük şehirde yaşayınca büyük şehir sana sanki seni yutacakmış gibi geliyor ve hep öyle söyleniyor.
Gibi gelmiyor, yutar.
Yutar da.
Yutar.
Ama ben o adam değildim. Yani ben onu hissediyordum zaten. Çünkü tek amacım, tek hedefim gerçekten istediğim şeyi yapmaya çalışmaktı. Bütün pürüzleri ortadan kaldırıp çok şükür ki bugünlere gelebildik yani.
Anneciği hep diyormuş ki Aytaç'a gel oğlum yanımıza dön. Gel burada bir kafe açalım. Seni rahat rahat huzurlu bir şekilde yaşatalım burada.
Evet. Ya ilk dizim, eee, Söz dizisiyle başladım ben.
Evet.
Dedim ki anne işte bir şeyler oldu, audition'a gittim. Çok kısa zamanda belli oldu her şey. Çünkü hızlı bir diziydi. Hızlı hazırlanması ve hızlı yayınlanması gereken bir diziydi. Anneme dedim ki böyle böyle ben diziye başlıyorum. Ne oğlum dizi falan? Dedim ki işte Star T V'de Söz diye bir dizi. Ha tamam oğlum o zaman şey, e, acaba şey mi yapsak hani gelsen bir kafe mi açsak? Anne diyorum hani hayalim benim ya. Yani ev dizi başlıyor diyorum.
Dizi başlıyor diyorum. Kime diyorum?
Yani ana karakterlerden biriyim. İlk defa oluyor, başıma ilk defa geliyor vesaire. Ama anladılar beni. Tabii ki anladılar beni.
Haklı ama ya.
Biraz başıma buyruk bir çocuktum Manisa'da.
Burada hiçbir beis yok ama anne olarak da orada bir koruyucu hal ve kuzusunu yanında istemek de çok normal yani.
Benim yaşattıklarım yüzünden aslında bana gel dedi. Yani çok haylaz da değildim yani.
Evet sen ne haylazmışsın, nasıl haylazsın, nere? Evet olmamalısın.
Değildim ama bi-, biraz da öyleydim işte yani. Arkadaşlarımız, çevremiz.
Tam biraz olacak canım.
Evet, evet.
Çok olduğunu düşünmüyorum yani.
Vardı ya, pürüzlerim vardı, biraz dik başlılığım.
Gerçek.
Ben yaşarsam öğrenebilirim. Yani senin bana anlatman benim için önemli değil.
E doğru.
Di- dinleyemem. Ama işte o zaman öyle olmuyordu.
Hımm.
Ee, illa böyle hani İstanbul'a gideceğim, e, oyunculuk meslek olarak düşünüyorum. Nasıl yani, nasıl olacak, nasıl edecek? Korkular basıyor herkese tabii ki ister istemez yani.
Evet. Basar.
Çünkü hiçbir şeyin yok. Sıfırsın.
Evet.
Sıfırsın yani.